Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike oynuyoruz.
Ben
Tekrardan tekrardan koruma nerede ya? Ben gidiyorum silah odasına ya.
diyorum ki biz isyan yemeyiz aga bak.
Hayır geliyor. Hayır silah geç geç geç. Alın beyler, yardım edin. Yardım edin, yardım edin. Oh. Hayır.
Şaka yaptım ya.
Kaçtım aralarından.
Keşke revlemedim.
Oh yeah.
Bak orada bir M dört sandıklı adam, bir A K'li adam var, tamam mı?
Oha, iki tane silah da var.
Şimdi burada biliyorsun.
Bir adet A K'li adam var. Hadi. Oo, yüz elli E P doldu. Bu adam bitti.
Arkadaş hiç nasıl oluyor? Dur dur.
Bu adam pert.
Kodu açık.
Bak şimdi izle. Scoot'lu da var.
Godumuz var abi bizim. İki menü diyelim.
Allah'ım.
Aga ikimizi de revliyorum ya. Revi ve Burhan.
Ah ah ah, canımı da değsin. Ah ah.
Revi ve Kirin.
İsyan yiyecek şimdi, hazır mıyız? Ulan çok zor kaçtım, altıma sıçtım, vuracaktı.
Harbi godumuz varmış aga, kusura bakmayın. Şimdi yapamayanlar
Evet, şu an vurmayacağım. Biraz al işte, Scoot'lu da var.
vurma. Bak bu oyunu kazanana tam yüz G B veriyorum.
Ne yapayım lan yüz G B'yi?
İkiden yüz G B.
Aha.
Oo.
Kaç. Ay köpek nasıl kaçıyor?
Kaç lan sen kaç. Git canını doldur.
<laughs> Hadi. Şu an çok korkuyorlar ha.
yüz G B diyorum lan.
Hadi.
Şimdi bir şekilde ben ikimizi de
Aç şu kapıyı, ağzına sıçayım. Açmayacak ha. Bekleyelim, tamam bekleyelim açıncaya kadar.
yüz elli diyorum bak bak bak. Tamam yani şimdi hepsini öldürüp yeniden vereceğim. Ha vurdum vurdum tamam tamam.
Oh yeah, sessizce sustum bir an, bekledim. Bunu da öldür. Oh yeah. Babble babble bitch. Oh yeah. İşte bu ya. Ulan köpek gibi isyanlar atıyoruz ya.
Oğlum şu Natron'u biri banlasın lan.
Ya beni banlayacak ya biri ya. Ya Allah kahretsin ya, dur ya.
Tamam şimdi koruma.
Of be.
Seni revleyeceğim şimdi, dur adını söyle bana.
Ne kaçtım be, altıma sıçtım. Vura oğlum nasıl vurdum lan, dur. Beyler slot menüye giriyorsunuz. Slot menüde silah mermi sekmem var. Sıç alıyorsunuz onu.
O
Ondan sonra daha beter sıçıyorsunuz. Şimdi bak şimdi bunun kafasına sıçacağım.
gene olmadı.
Bak şimdi açsın kapıyı.
Zoom yazacağım. Ve ve ne yapalım?
Aç aç aç. Teşekkürler videomu izleyenler varsa, gelenler yani.
Tamam.
Allah razı olsun, destek çıkıyorsunuz.
Bunları kafese geçireceğiz yani böyle.
Benim götümü kaldırıyorsunuz beyler, böyle şeyler yapmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.
İlk sen yemeyiz. Sen M P beşli kutuları donmayanlar.
Aç. Aha kapıyı açtı.
O da var. Kafeste donmayanları da öldü.
Kapıyı açtı. O orada beklerken biz hemen... Mal lan, bakmıyor hiç. Vallahi bakmıyor. Hadi hadi lütfen, kaçıyor kaçıyor hadi. Silah odasına gitmedi. Bak in aşağı in. Araya kayalım. Oh be. Oh ya, beleşe kondular. Saymam ya. Bunu bari ben öldüreyim ya. Oğlum mermi sekmeme var diyor. Sekiyor lan. Bozuk lan bu. Vallahi bozuk lan. Hah olsun, gene vurduk. Oh be. İsyan ya, isyan ya. Bu sefer süper gidiyor. İsyan bu ya. Oh be.
Şimdi ben Revi ve Burhan yazdım.
Tutun kapıyı, tutun. Tut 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 tut. Tut tut. Çık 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 çık.
Revi ve Zoom diye.
Çık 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 hemen çık. Oğlum niye yavaş koşuyor bu?
Ben bu kafese geçireceğim.
Allah'ım kol birbirine girdi. Yapma yapma ya. Bu ne ya? Niye yavaş koşuyor bu?
Abi bu adam gömeceğim bak.
God almadı. Gaza geldi Kamil. Hemen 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 koşalım.
Gömerim yani.
Şu silahı alıp K Z'yi bitireceğim. Bu sefer. Ana burada silah yok muydu lan? Ana map'e bak, fuck. Kafam gitti benim.
Dur. Bug yapalım şurada, gömülmeyelim. Göm göm göm. Şu arkaya saklanayım da görmesin ama sazan gibi duracaklar.
Gel bakayım babana gel.
Beş oldu, gömsün.
Tamam şimdi başlıyorum. Server otuz iki kişi oldu, full oldu. Bunun şerefine.
Aa, gaza geldi.
Evet, bunun şerefine arkadaşlar. Evet atacağım hadi.
Evet. Ne atacak? Ben silah odasına gidiyorum.
Bu adam nerede?
Hiç uğraşamam.
Çatıda mı yoksa? Çatıda mı?
Oo, geliyorum bebeğim. Hayır, beni vurma. Vurma, vurma, vurma. Silah sekmeme bir boka yaramıyor. Böyle silah sekmeme olmaz olsun. Bozuk lan. Vur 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 vur.
Çatı dedikten sonra dediğimiz kadar G T koyma teslim araba.
Sustumla koruma alıyor. En hızlı ben yazacağım. Ya oğlum bu ne ya? Araba denir mi ya?
Bundan geç lan seviyeni.
Sustumun intikamını alacağım. Gel lan buraya, sen nasıl sustumla araba dersin? Öl. Aa, yüz canı kaldı. Ya.
Almıyorum lan seni G T'ye.
Ulan be, yüz canı kaldı be. Nasıl alacaksın oğlum?
Vallahi ya.
Adamı alsın.
Böyle teslim dedikten sonra dediğimi ilk yazan kişi G T koruma
İntikam almam lazım. Bir daha diyor, bir daha diyor, dur. Dur şuradan mı lan acaba? Dur. İnşallah ölür, hadi öl lütfen. Oh yeah be, sustumu yapamadı ya. İşte bu be. Fuck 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 bitch. Evet arkadaşlar, şu an gondol oynattırıyor.
bakıyorum. Rahat diye.
Havaya fırlatıyor, kafese girmeye çalışıyoruz. Bu arada videoya like atmayı unutmayın.
Bu adam bak, şu adam giremez, olmaz.
Sizleri seviyorum.
Yok.
Dislike atan da sevmeyen atsın, canı sağ olsun be. Hadi fırlat beni, fırlat beni.
Tamam.
Yaklaş uçalım azıcık. Bir saat inmeyeceğim havada ha. İbnelik değil mi? Al işte, ne biçim attı. Neyse ben inerim.
Son iki kaldı.
İnerim, girerim. Hadi bismillah, bismillah.
Bakalım bu girdi, girdi.
Oh sonunda.
Bu da girdi.
Glove, glove, glove.
Girdi.
Glove. Oha, herkes bitirdi lan.
Beyler zinciri kapatın artık. I M X var.
Millet iyice prolaşmış ha. Şu oyunu ne kadar rahat yapmış öyle.
bir. Mert odamdan kaybol şimdi.
İnşallah good mood ve şey yapmaz.
Bir atlanacak birisi ya.
Bomba falan atmaz. Fakirlikten ölüyorum.
Ya. Adam bir de T C'ye geçiyor utanmadan.
Ne olur. Bomba falan atmasın. Niye vuruyor lan, ne oluyor?
Düzeldim beyler. Sen sarıya geçtin oldu.
Bekleyelim şimdi.
Sarıya, sarının çaprazına geç, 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 üç.
Evet, renk oyunu oynattırıyor.
Tamam.
Şu an sarının çaprazına geçti de hemen geçtik. Malca bir renk oyunu oynattırıyor. Anlamadım ben hiçbir şey. Ne diyecek bakalım.
Şimdi böyle mavinin çaprazının yanına geç don.
Ha.
Çaprazının yanına geç don. Çaprazının yanına geç don.
Öyle bir komut göstermedi ki.
Geç don iki. Geç don üç. Tamam.
Ben kazandım.
<laughs> Öyle bir komut olmadığı için adam kazandı beyler.
Lan mavinin çaprazı dedi işte, ben geçtim. Geri zekalı çaprazı dedi. Evet, şu an kapıyı açıyor, günler sonra karanlık oda diyor ama şu daha deminki oyunda hani renk oyunu oynattı ya, orada ben mi hatalıyım o mu?
Karanlık odaya geç. Buradan geç karanlık odaya. Geç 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 geç. Bak bana gelen arkadaşım hoş geldin.
Hani çaprazı dedi bak.
De niye geliyorsun neyse.
Ee, rengin çaprazı diye komutu vardı, yanı yoktu, ben de çaprazına geçtim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Durdum. Onu, onu demişti işte, öyle bir şey. Suçlu bence o olabilir ama büyük ihtimal bendedir.
Benim yorumum var.
Çünkü ben malım. Nerede lan bunlar? Nasıl isyan atacağım? Oo, millet yapıyor.
Gel sen gel.
Oğlum biz de isyan yapalım ya. Şu çok iyi ya. Köpek gibi gözleri var şerefsizin. Kaçsın, bir boşluğunu bulmam lazım.
Gidiyorum lan ben.
Tamam koruma ya. Biz bunları aldık. Sıkıntı yok. Bunlar nob ya. Bunlar ezik.
Ya oğlum ya unuttum ya. Hayır ya vurma ya. Hayır kaç. Aa, vurma. Kaçtım. Oh be. Hala tarıyor arkamdan. Köpeğe bak.
Kapıyı açıyorum beyler. Şu at yaşında bir iki insan yapmış olabilir.
Ne kadar yüzsüz. Kaç. Bir şans daha.
Nasılsın kardeşim? Kaçmaya çalışan arkadaşım. Nereye gidiyor?
Hadi vur. Oh, işte bu be. Kaç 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 kaç. İsyan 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 saldırın lan, çıkın lan dışarı, ben burada kaldım. Allah'ım çok korktum. Nasıl yaptım lan o isyanı? Dur şuradan E P alayım dur. Slot menü. yirmi beş E P de yeter, ona da razıyım. Ah. Koruma nerede? Korumayı koruma. Ah.
Koruma miç var.
Beni vurursa var ya ben rezillik. Şuradan arkada durayım da. Hayır vuracak lan. Çok iyi görüyor.
Tamam beyler. İsyan olmadığı için kendimi revledim. İsyan var ama adam oraya Tamam çekiyorum.
Yok mu isyan? Yok mu isyan? İsyan yok mu? What the fuck bitch? İşte bu kadar ya. Evet arkadaşlar isyan. Ay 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 ay. Kapı açıldı, koşun. Kapı açıldı. Koşun, saldırın. Vuramıyorum. Oha good almış.
Zaten
Good almış. Good good. Ben de bir an sevinmiştim lan. Çok kötü bir duygu lan. Vuramaz. Oha herkes vuruyor hayvan. Kill çekelim bari.
bunları hepsini doğmuşsun arkadaşlar.
Hmm, hmm, hmm.
Geç kapısına.
Kafes açılıyor.
Kaçak göçek yapma.
Berbat isyanlar yapıyorum.
Kapıyı bırakma.
Allah kahretsin. İyice botlaşmaya başladık. Neden isyan yapamıyorum?
Geç kapıyı baba.
Komutçu mu güzel oynuyor? Ben mi kötüyüm?
Savaş yapmayın diye diyorum bak. Bak öleceksiniz diyorum.
Çözemedim. Kurmançı zane ya. Vallahi çözemedim.
O merdivende olan arkadaşım ne yapıyorsun ya?
Aha hadi.
Ben
Sen bir saattir beni öldürüyorsun ha. Hayır hayır hayır, gene kaçmam gerekiyor. Oo, işte bu. O kaçarsa ben de kaçarım lan. <laughs> Oğlum çok korkuyorum ya. Nefret ediyorum böyle şeylerden.
Kapıyı asla kapatmam.
Çıkmayacağım. Hadi oğlum herkes mi ölür ya?
Gidiyorlar ya.
Sıçayım bu cenabetliğe ya.
Y P G ne amına?
Bekle vuracağım.
Salladım işte.
Dur. Gelsin de.
Baba görüyorsun değil mi?
Adamlar da silah odasına girmiş lan.
Çat çat çat. He.
Ato kafati. Bak şimdi bak.
Sen ne açıyorsun ya?
Ato yetiş kafati Ato. Sen ne yapıyorsun? Keko burada ha. Şimdi yerini öldürek.
NatronAbi Allah seni ıslah etsin. Tamam arkadaşlar.
Heyecanlandım.
Şu an aa A K varmış oğlum.
Aha saldır. Oh yeah. Headshot, headshot, headshot benden. Some gonna pop some pay.
Geç geç kaçmaya geç.
Evet komutçu çıldırdı artık diyor. Kickleyin Natron'u ya, siz atmayın ya ya. Dur bir dakika. Dur. Dur.
Kör oldum desem oldum gel babasına gel.
Hadi lütfen. Çıkamadım.
Ya babana gel.
Çıkamadım. Şuradan. Hadi please please please. Az kurmancı zane. Ya silah alamadım ya. O silahı alıp çıkabilirdim oradan.
Abi harbiden Allah ya.
Oo, Lyson'a bak, headshot attı ya. Helal. Kapıyı açtı. Good aldı.
Herkesin sıradaki şansın içine geçtim beyler, evet.
Allah kahretsin. Renk oyunu oynatacak şimdi. Girelim bak. Dünyanın en şanssız adamıyım.
beş bin vuracağım var yani takas yapmanın ne anlamı var?
En sevdiğim renk sarı. Yani mavi de normalde. Burada genellikle sarılara geçiyorum S V'de.
Takas yapmanın ne anlamı var? Allah'ını Söyleyeyim bana.
Allah kahretsin ki şanssızlıkta üstüm yok.
Bak koruma, önüme geçmeyin bak.
Kumar oynadım, bir saattir oynuyorum. Jibim otuz beşi gene geçmiyor.
Belli bir sene bak. Tarıyorum bak. Beyler, tarıyorum.
İnanılmaz şekilde fakirlik var. Kim bu lan?
Bak tarıyorum.
Atakan. Ato kafa attı yetiş.
C dört gömeceğim şimdi, onun gömeceğim, onu vuracağım bak.
Bekliyorum bak şimdi gömsün. Ama bu renk oyunu oynatamaz ki, bug olacak. Bu şey dönmeyecek gömerse.
Orayı gömdükten sonra onu şimdi beyler şans oynayacağız.
Bakın görürsünüz böyle.
Yapıyorum.
Şimdi oyunu oynattırıyor.
Elleme, koruma, elleme.
Lan dönüyor lan.
Sakın.
Dönmez sanıyordum. Dönüyor. Bak biz çıkacağız.
P'ye atarım bak.
Kesin sarı çıkacak bak.
Komutan sakın elleme.
Biliyorum ya. Bak sarı çıkacak. Hadi dur dur.
Yap basma.
Hadi dur dur.
Şimdi.
Bak sarı.
Baba nasıl mesaj atıyor?
Hangi renk? Mal dönüyor işte, baksana sarı.
Baba baba.
Sarı çıkacak bak, hissediyorum.
Açık konu.
Bak şimdi. Ne? Oh be, biz değiliz. Mavi gitti. Ulan belki bizim renk kazanır ha.
Altmış kişinin olduğu yer bitti arkadaşlar.
Şansa bak. Bende şans yok biliyorum bak.
Belki
Bak koruma bug yapıyor.
koruma çık oradan, sakin ol bir saniye.
Bak şimdi. Geliyor. Kesin sarı.
Mesaj atıyor ya.
Hadi. Sarı. Hadi be, ne bekliyorsun? At organı. Çabuk olsana. Çiğ köfte ısmarladım mı çocuğu? Hadi. Heh, sarı. Gene aynı renk çıktı herhalde. Oo, vur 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 vur.
Tamam. Orayı vur vur.
Vur vur. Oh biz çıkmadık. Ulan şansa bak ya. Bu ne yapıyor lan? Köpeğin oğluna bak. Gaza geldi, her yeri tarıyor. <laughs> Ne bunda da agaya bak ya.
Bak.
Aha bizim renk hariç her yer çıkacak galiba.
Buraya bak.
Hadi ölmeyelim. Hadi please.
Buraya bak.
Please.
Basamadım. Evet, öğretmenim bugün okuldan kaçtım diye beni dövecekmiş beyler. Tam ortada.
Sarı mı lan?
Yemin ediyorum şu an kız mesaj attı. Yani yapacaklar seni dedi.
Sarı değilmiş.
Yemin ediyorum öğretmen annemi babamı aramış.
Ay öğretmen okuldan kaçmış, öğretmeni dövecekmiş bu çocuğu. Çok yazık.
Yani.
Aha kazandık. Vallahi kazandık. Sarı kazandı.
Kaçarsan orada arkadaşım.
Ulan şansa bak, en kötü cenabet ben diyordum, ben kazandım. İşte bu.
Biri bana poke atıyor ama poke işlemiyor bilmiyorum ama.
İşte bu. Hadi bitti oyun.
Zaten tek bir renk kaldı.
O bizi vurursa ne komik olur lan.
Dal beyler, dal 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 dal.
Ben sarıda kalacağım. Ben sarıya güveniyorum.
Server otuz bir kişi beyler. Server otuz bir kişi, dal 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 dal.
Sarının ruhuna güveniyorum. Lütfen göm. Tek kalayım.
Kimse server'a girmesin, server kapatın şimdi.
Gel. Sarının ruhuna güveniyorum.
Gömdüm, gömdüm, bir, gömdüm iki, gömdüm beş, hadi.
Sarı. İnşallah. Vur şu ortadakini. Sen mi varsın be?
Bakayım.
Git artık be.
Bak maalesef, maalesef, maalesef arkadaşlar.
İnşallah sarı çıkmaz. Hadi ruhum. Güveniyorum sana. Hadi. Oo. Jesus.
Yazık sana.
Devam. Devam. Bir kere daha.
Hop.
Ben biz çıkmayacağız. Kim bu? Bu çocuk usullüdür. Bakayım.
Koruma orada reklam var.
Hitler de öyledir.
Orada bir şey ses geliyor.
Hitler'e güveniyorum. Hitler iyidir ya.
Deli ol.
Adolf Hitler'e candır. kırk milyon insanı katletmişler. Doğru mu? Biz mi çıktık lan? Yok biz değil. Kim? Hadi be, bir oyun bir saat sürer mi ya? Fuck, biliyordum öyle olacağını. Al işte.
Evet orası.
Şans yok oğlum dedim, şans yok.
Ve bu arkadaşımız kazanmıştır arkadaşlar.
Cenabet köpekler. Çatışma yaptırıyor şu an lanet olası. Ve bana Şirin tayfası bana kaç G B gönderdi?
Tamam beyler, geldim şimdi. Kapı açar mısın?
kırk elli bir şey gönderdi. Ona teşekkürlerimi sunarım.
Saklandım ben arkadaşlar.
Allah razı olsun. Fakirdim. Diğer köpekler gibi isyan edeceğim.
Neredeyim?
Artık zenginim. Hatta onu gömsem mi ne yapsam? Fantazi mi yapsam üzerinde? Bu ne yapıyor lan? Manyağa bak.
altmış üç.
Barış sen zaten.
Onu vurmak için oraya kadar hook bastı hayvan herif. Şimdi bu adama ne denir ki? Hook basarak bizi vuruyor ha.
Abi ne lan?
Dur dur mermi sekmemi alayım dur. beş mermi sekmeme. Oh yeah. Nerede bu adam? Oğlum bir şey yaramıyor lan bu mermi sekmeme.
Lan kapıyı açın, atma, vurma vurma, vurma dedi.
Ato vurma ato kafa atı saldırın oğlum. Kaç yakala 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 yakala.
Biliyor lan gidiyor.
Lehe lehe lehe. Kıs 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 lehe.
Bunun gidiyor, yemin ediyorum bunlar ne var?
Lehe ne kaçar o. Kız gel gel buraya sen nereye kaçıyorsun? Hayır. Gömsem mi lan oğlum, cibimi boş harcamak istemiyorum ya.
Savaştan gideceğiz bak. Şak onun avradını satayım, yüz yüz giriyor, yemin ediyorum yüz yüz giriyor.
Beni niye vuruyorsun lan sen? Ay kaçıyor.
Kaçan söylüyorlar.
Bunlar ne kadar yavaş. Sürü psikolojisi lan, hepsi aynı yerden koşuyor ama. Nerede bu? Ato kafa ato yetiş ato.
Mertcan'ı banlayın. Dur lan benim ne kadar nereden biliyorsunuz lan?
Nerede bu? Oğlum nerede lan bu?
Kimsiniz ha?
Bir tek ben mi göremiyorum lan? Nerede bu adam?
Vurmayın bana. Ben de...
Allah Allah. Fuck you bitch. Motherfucker bitch. Ben vuramadım. Bomba atacağım. Ölsün bomba at.
Arkadaşlar otuz bir kişiyiz, bunlar tek vuruyor.
Öl, ölsün öl öl öl. Oh yeah. Yeah yeah. Ne kadar rahat lan böyle öldürmek.
Niye beni sıralıyorsunuz?
Dünyanın en kolayı lan bu o yaptığım şey. Slyliyorsunuz ya, kafa gitti.
Vurma Allah belasını.
Beni niye slyliyorsunuz? Siz üç milyon beş yüz bin niye slyladınız beni?
Ya ne yapayım ya? O demin beni öldüren...
Sıra odası.
Lan! Kapıyı kim açtı?
Lan nereye kaçıyorsun lan sen?
Oğlum ben dur M G yazdım lan, kendime bile revleyemedim.
Gel. Aa, nerede o? Yakalamalıyım. Nerede? Merhaba.
Kimse...
Korkudan kill çekti adam. Gün kaç? on altı. on altıda vuracağım şimdi onu. Bir dakika. Bir dakika hadi hadi.
Benden başka beni kimse öldüremez.
Hadi hadi hadi. Öl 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 lütfen öl. Oo işte bu ya. İşte bu ya. Bu kadar ya. Mahvettim ya. İşte bu. Ya ben bir proyum.
Lan sen sorunlu musun? Bomban bana iki yüz koyuyor lan, iki yüz iki yüz.
Çıldırdı şu an. Lan NatronAbi sorumlu musun sen?
Lan yirmi yirmi gibi.
iki yüz vuruyor.
Lan kaçmayın lan.
Bomban iki yüz vuruyor ya. Nasıl yapıyorsun ya?
Bir canı kaldı, yemin ediyorum bak sana.
Ya Allah kahretsin. Ben bir şey yapamıyorum şu an. Dur lan molotof atak azıcık. Etrafı çatışma alanı oldu lan etraf.
Sen ne oynuyorsun?
Molotof, molotof.
Tamam beyler, şimdi otuz iki kişiyiz.
Molotof.
Bir S S alın, S S alın.
Hemen etraf biraz cayır cayır yakalım. Tam bir kekomsu hareketlerle.
otuz bir tane T var, otuz bir tane T hiçbir
Yakın molotof, yanın köpekler. Cehennemde yanacaksınız.
Arkadaşlar.
Allah belanızı evinize ateşler salsın.
Sıradan bana biraz çıktı.
Yanın.
Diğer got alacağım, diğer got.
Yanın.
Şimdi tek başıma size bu oyun oynatacağım.
Diğer God diyor. Gün on altı susmalıyız.
Herkes bunny money kesin.
Şşş. Şşş, susalım. Çünkü on altıda good, diğer on yedi deriz falan kandırırız ki çeker.
Ateş etsin Posta geçsin.
Oo hemen F F açılır. Hadi be.
Be.
Aç kapıyı.
Ne zamandır oynadığımı görmedim.
Evet beyler, good olduğunu anladı. Allah kahretsin. Biri konuştu orada good dedi, anladı.
Beyler şimdi ben kendimi yakar topu verdim.
Şu an yakar top oynuyoruz.
Çakmadım.
İnanılmaz şekilde. Beni yakalayamaz zaten. Sıkıntı yok da.
Batman kesin.
Bilmiyorum artık. Ben kimsenin çıkamadığı yere çıkarım, otururum orada vallahi. Bana ne.
Mertcan, Mertcan.
Hook bas, hook basmayacak.
Kanka sen De öldür onları bak.
Hook basma. Hook basıyor.
Tepelere çıkıyor. Tepelere çıkarsanız ben
Hook ne basıyorsun? Am malın çocuğu cehennemde yan. Emi köpek herif. Allah belanı versin.
adamın şeyler normal.
Arkadaşlar F F açılacak. Fakirlikten ölüyorum. İnşallah bir silahlı bir F F açılır.
İlk ölen Polat olsun istiyorum. Polat abi.
Hadi silahlı F F aç ya. Ya fakirliğin gözü kör olsun ya.
Açılacak şimdi F F'ler.
Jib yok, sen silah ver, boş ver açılacağı. Hadi be kardeşim.
Açıl.
Yapma, ölmek istemiyorum.
Şaka yap.
Oha ya, şu adama bak ya. Ya Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.